Selamünaleyküm değerli arkadaşlar. Elif Ba derslerinde on üçüncü dersimize geldik elhamdülillah. on üçüncü dersimizin konusu asar, med ve kasır. Bu derste bunları öğreneceğiz. Öncelikle asara bakalım değerli arkadaşlar. Asar şu işarettir. Bakınız şu işarete asar denir değerli arkadaşlar. Asar nedir? Önünde med harfi olsun veya olmasın o harfin uzatılacağını gösterir. Bunu gördü-, gördüğümüz zaman ne yapacağız değerli arkadaşlar? Bir elif miktarı kadar uzatacağız. Mesela A yerine A demek gibi değerli arkadaşlar. Bir diğeri med. Med uzatmak demektir. Yazım kuralı olarak önünde med harfi bulunmayan fakat uzatılması gereken yerlerde bulunur ve bir elif miktarı kadar uzatılır. Bakınız mesela burada kelimenin içinde ne yazıyor değerli arkadaşlar? Altına ne yazıyor? Med yazıyor. Yani burada bir elif miktarı kadar uzatarak oku demek istiyor bize değerli arkadaşlar. Med'i gördüğümüz yerde bir elif miktarı kadar uzatacağız. Nasıl? Mesela ü ne, ü ne, yani bir ü yerine iki ü dedim değerli arkadaşlar. Bu bir elif miktarı kadar uzatmaktır. Bir de şu işaret var. Şu uzun çizgi değerli arkadaşlar. Buna da med denir. Bu işareti gördüğümüz yerlerde de ne yapacağız? dört elif miktarı kadar uzatacağız. Uzun çizgiyi gördüğümüz zaman uzun uzatacağız değerli arkadaşlar. dört elif miktarı kadar uzatacağız. Yani dört tane A demek gibi aklınızda tutabilirsiniz. Evet, bir diğeri de kasır değerli arkadaşlar. Kasır kısaltmak demektir. Yazım kuralı gereği uzatma harfi olduğu halde uzatılmaması gereken yerlerde bulunur değerli arkadaşlar. Bakınız, bakınız mesela burada kasır yazıyor değerli arkadaşlar. Normalde, normalde burası uzatılabilir. Ama kasır yazdığı için burada uzatmayacağız değerli arkadaşlar. Kısaltarak okuyacağız. Kasır kısaltmak demektir. Uzatmayacağız. Peki asarı, medi ve kasrı öğrendik. Şimdi okumalarımıza geçelim. Bismillahirrahmanirrahim. Rahmanu, Rahmanu, Rahmanu. Bakınız asar. Bir elif miktarı kadar uzattım ve ne dedim? Manu, manu, Rahmanu, amene, amene, amene. Bakınız yine asar bir elif miktarı kadar uzattım. Maliki, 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 Harune, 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 Seavi, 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 Haza, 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 Musa, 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 Takva, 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 Yuraun, Yuraüne. Bakınız değerli arkadaşlar, burada dört elif miktarı kadar uzattım. Bu uzun çizgiyi gördüğümüz yerlerde dört elif miktarı kadar uzatmalıyız. Bakınız burada da med yazdığı için burada da bir elif miktarı kadar uzattım. Yuraüne, teşeüne, teşeüne, teşeüne. Ru'usekum, ru'usekum, ru'usekum. Bakınız med olduğu için bir elif miktarı kadar uzattım. Câüke, câüke, câüke. Davude, Davude, Davude. Yestehzi'üne, yestehzi'üne, yestehzi'üne. Ve la ye'uduhu, ve la ye'uduhu, ve la ye'uduhu. Enbi'uni, enbi'uni, enbi'uni. Ene, ene. Bakınız değerli arkadaşlar, normalde buradan med harfi olan elif harfi var. Normalde burada bir elif miktarı kadar uzatmamız lazım. Ama altında kasır yazdığı için uzatmıyoruz değerli arkadaşlar. Ene, ene, ene. Ulaike, ulaike. Bakınız burada da aynı durum var değerli arkadaşlar. Normalde uzatma var ama altına kasır yazdığı için uzatmıyoruz. Ulaike. Duaukum, duaukum, duaukum. Ve meleihi, ve meleihi, ve meleihi. El mele'u, el mele'u, el mele'u. Cezauhum, cezauhum, cezauhum. Haulâi, haulâi, haulâi. Âbâuna, âbâuna, âbâuna. Ya eyyuha, ya eyyuha, ya eyyuha. Dalline, dalline, dalline. Haccukum, haccukum, Haccukum Ha entum Ha entum Ha entum. Evet değerli arkadaşlar, bir dersimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.